Evet Yağmur, niye inanmıyorsun?
Yani bayağı arkadaş gibi takılıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ne bileyim sanki bahaneyle karışık birlikte vakit geçirmek istiyormuşsunuz gibi geldi bana.
Ay ne ilgisi var?
Üf, tamam kızma ya.
Ya neyse işte Kerem şimdi akşam o kızla buluşacak ama bizim de orada olmamız gerek.
Biz niye orada oluyoruz anlamadım ki.
E şimdi Kerem beceremez, eline yüzüne bulaştırır falan. Biz de hemen müdahale ederiz, zorla konuştururuz kızı.
Kerem'i takip etmiyoruz yani.
Ya sen beni iyice kızdırmaya çalışıyorsun herhalde.
Tamam ya sen yeri ve saati mesaj olarak at bana.
İyi tamam, hadi görüşürüz.
Alo.
Neredesin?
Dışarıdayım, bir işim var.
Buluşmayacak mıyız?
Evet öyle oldu biraz.
Babam mı konuştu seninle?
Evet konuştu.
Hı. Sen de hemen tırstın değil mi?
Melis öyle deme lütfen ya.
Harika. Vazgeçtin yani.
Melis bir dinler misin beni?
Dinleyecek bir şey yok ki. Ne bekliyordun? Bu teklifi yaptıktan sonra annem de babamın seni alkışlayacağını mı düşünüyordun? Nasıl bir adamsın sen bilmiyorum.
Melis. Melis.
Hadi.
Ya baba nereye gidiyoruz? Anneme de söylememişsin.
Sürpriz çünkü.
Araba nerede? Niye taksiyle mi gideceğiz biz?
Araba orada.
Ya vallahi böyle koştur koştur geldik. İnşallah güzel bir sürprizdir.
Ya amma çok soru sordunuz be, yürüyün.
Ay iyi tamam. Bin anneciğim sen.
Gel yavaş. Ayağını burkma gel. Gel bin.
Allah Allah.
Gel ben öne bineceğim.
Dur bakalım.
Yavaş dikkat et.
Tamam.
Hoppa. Tamam. Gidelim abi şöyle. Gel.
Cihan'cığım hala söylemeyecek misin? Ya niye geldik biz buraya? Kimse yok ki. Kapalı yani. Kapalı.
Kapalı. İçeride kimse yok. Ama sen açarsan içeride biz olacağız.
Ne?
Gel gel.
Nasıl yani ya?
Buyurun. Kendi dükkanınız gibi buyurun. Gir gir.
Şaka yapıyorsun. Ne yaptın ya?
Yaptım bir şey.
Nasıl? Bir dakika, bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım. Ne yaptın sen? Nasıl? Ne yani?
Nasıl yani? Burası şimdi annemin mi?
Evet. Senin iş yerin.
İyi de nasıl oldu? Yani nasıl yaptın sen bunu?
Şöyle oldu. Satış fiyatı üzerinden Melda ile konuştum, biraz daha indirim yaptı. Sonra ben arabayı sattım. Ondan sonra bankadan birazcık kredi aldım. Yani aslında birazcıktan daha çok. Yani çoktan biraz daha çok kredi aldım. İşte aldım yani.
İnanmıyorum sana. Gerçekten mi?
Evet. Hayırlı olsun.
Yani burası şimdi benim mi?
Evet.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Ay anneciğim hayırlı olsun.
Ya <laughs> bir dakika, burası şimdi benim mi?
Evet.
Delisin sen ya.
Al.
Cihan değilsin gerçekten.
E hadi şey yapalım. Gezelim o zaman.
Gezelim.
Ha?
Kredi taksitlerini görünce delirebilirim aslında, haklısın.
Tamam, ben çok çalışacağım, söz veriyorum.
Aslında bu kadar çabuk arayacağını düşünmemiştim.
<laughs> Vallahi çok vakit kaybetmeyi sevmem.
Güzel bir özellik.
Evet. Nasılsın? Yani bugün biraz olaylı geçti de.
Evet, biraz öyle oldu.
Evet.
Ufuk aslında senin şoförün olduğu için bana kızmışsındır diye düşündüm.
Hı. Yok, açıkçası beni ilgilendirmez. Sadece annem Ufuk'u çok seviyor. O da benden rica etti bir yardım edeyim diye. Ama bana sorarsan bence çalışanlarla çok samimi olmamak lazım.
Çok haklısın.
Değil mi?
Zaten aynı statüde değiliz ve benim kaliteme yakışmazdı.
Tabii.
Ama ne yapayım? Ben biraz inatçıyımdır. İstediğim zaman alırım. Olmazsa da oldururum.
<clears throat> Güzel bir özellikmiş.
Mesela sen.
Ha.
Seni tanımak istedim. Benim bir auram var. İnsanlar bana pek hayır diyemiyor.
Evet.
Bu kadar çabuk aramanı beklemiyordum ama şimdi buradasın.
Evet, buradayım ve açıkçası bayağı heyecanlıyım, tahmin edemezsin.
Ama böyle konuşmaya devam edersen ben vakit kaybetmeyebilirim.
Oh, okay. <laughs>
Can, ne yapıyorsun sen?
Nasıl?
Gözlerine yedin kızı resmen.
Yani güzel kızmış, <laughs> iyiymiş ya.
Güzel kızmış, iyiymiş. Bravo. Bravo sana.
Neyse. Bu Zeynep nerede kaldı? Biz niye buradayız bir de yani?
Bilmiyorum ki.
Ne yaptınız? Çok şey kaçırdın mı?
Vallahi ben kaçırmıyorum ya.
<laughs> Yo yani kız da yeni geldi.
Oha! Ne yapmış o ya? Ne giymiş öyle? Giyinmeseymiş keşke. Bana bak, bunun niyeti baştan belli.
Yani o kadar da şey değil. Bir ön sunuş yapıyor.
Ne demek o ya?
Ne bileyim yani işte.
Ya tamam sen bakma.
Hadi canım hadi dön önüne.
<laughs> Komik değil mi?
<laughs> Oldukça.
Aynen.
Neye gülüyor bunlar ya? Ben hiçbir şey duymuyorum. Daha uzak masa bulamadınız mı siz?
Ne yapalım ya, tanımasınlar diye.
Hayır canım, olmaz böyle, ben duymuyorum. Duymam lazım.
Sizler de hep böyle oluyor ama.
Ya biz masa değiştirmek istiyoruz. Şurası olur mu acaba? Böyle yuvarlak, hani daha yakın birbirimize.
Aa,
Geçtik.
o zaman geçelim.
Başka masa bulamadınız mı yani?
Üf, ya görmesin diye işte.
<laughs> Ne güzelmiş senin kolyen bayağı. Koy aynen.
Teşekkür ederim.
Aynen. <coughs> Huh, sıcak ya sıcak sıcak hep sıcak. Restoranlar hep sıcak.
Yemeği sevdin mi?
Güzel.
Güzel.
Salatam?
Şahane.
Güzel yapıyorlar.
Evet.
Evet, karidesler tam tadında.
Eğer senin için de uygunsa buradan bize gidelim.
Ha. Ha.
Senin için de uygunsa.
Oha, bize gidelim mi dedi o?
Dedi vallahi.
Bize gidelim mi dedi o?
Yok yok demedi bence, ben öyle bir şey duymadım yani.
Sakin ol hayatım.
Şu gözlüğünü bana ver bakayım.
Ne gözlüğü ya?
Ya şu bizim yanımıza takmadığın numaralı gözlük, ver şunu.
Anlattın değil mi?
Ne alakası var? Ben öyle her şeyi anlatmıyorum yani. Arada böyle ağzımdan kaçabiliyor kız kıza konuşurken.
Bak Ayşegül, yani gelmeyi çok istedim. Seni çok sevdim. Ama açıkçası şu Ufuk meselesi bayağı bir kafamı kurcalıyor da.
Ufuk mu?
Hı.
<laughs> Ufuk nereden çıktı şimdi?
Ya biliyorum, ne bileyim ben de utanıyorum açıkçası yani kıskançlık yapmak istemem de. Yani öyle bir şey varsa.
Ay yok.
Aha.
<laughs>
Yani ne bileyim öyle şey yaptın yani dedin ya böyle gizli ilişki falan.
Yok öyle bir şey yok.
Peki, tamam.
Hı.
Anlatıyorum.
Okey.
Dedim.
Al canım.
Ufuk benim ilgimi çekti.
Hı.
Ama o manikürcü kızdan başkasını gözü görmüyordu. Ben de buna dayanamadım ve intikamımı aldım. O bunu hak etti.
Tabii.
Böyle olacağı belliydi ama. Yok arkadaşız takılıyoruz falan. Bak şimdi gitti bir köşeye sindi ağlıyor kesin, ben gidip bakacağım Can.
İyi bakalım. Aa dur dur. Hiç ağlıyormuş gibi değil maşallah.
Olur böyle şeyler. Değil mi?
Olmalı da.
Tabii ki de.
Yemeklerinizi beğendiniz mi efendim?
Zeynep.
Senin ne işin var burada?
Merhaba. Kaydettin mi?
Hı hı.
Çok güzel. Sana Hülya'nın selamı var canım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay, lanet olsun.
Hadi gidiyoruz. Yürü.
Ya kusura bakma, ben hiç senin gibi bir insanla olamazdım.
Allah cezanızı versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.